Şimdi bunu şehre yaymamız gerekiyor. Şimdi bir, bu kadar yoğun bir işletmenin olduğu yerde hayvan sağlığı açısından risk oluşturuyor. Herhangi bir salgın hastalıkta bu bölgede birbirine bulaşma çok hızlı bir şekilde olur.
Tabii.
İki, atık yönetiminde ciddi anlamda sıkıntılar oluşabilir. Biz buranın daha önce mesela, daha önceki çalıştığım yerlerde örnek veriyorum. Gaziantep'te bir organize besi bölgesi var. Ya sinekle mücadele etmek dahi başlı başına bir problem. Bırakın diğer atıkları.
Öyle ya.
Şimdi bizde belli bölgelerde yoğunlaşmış bir e, besicilik söz konusu. Evet, şehrin ekonomisine de ciddi anlamda katkı sağlayan, her ne kadar bunu katma değere katmasak dahi bugün bir besilik hayvan aşağı yukarı kırk beş bin lira civarında, kırk kırk beş bin lira civarında, kesimlik hayvan yüz bin, yüz, yüz on bin lira civarında. Bazen yüz yirmi bin civarında.
E, kesimli hayvan ikiye katlanmış pahalı.
E tabi yani orada beslenmesi, işte biri iki yüz kilo, iki yüz elli kilodan işletmeye giriyor.
Evet.
Çıkarken belki dört yüz beş yüz kilodan çıkıyor. Karkas olarak düşündüğümüz zaman. Böyle olduğu zaman yani ciddi anlamda bir e, hayvan mevcudumuz, et üretimimiz söz konusu. Burada gelmek istediğim konu şu. Şimdi bizim bazı bölgelerde bir yoğunlaşma var. Örnek veriyorum, bizim Körpınar bölgemizde yaklaşık olarak yani Boztepe Mandıra bölgesinde dahil ettiğimiz zaman elli binin üzerinde bir hayvan varlığımız var.
Sadece o köy civarında.
Sadece o bölgede. Şimdi bunu şehre yaymamız gerekiyor. Şimdi bir, bu kadar yoğun bir işletmenin olduğu yerde hayvan sağlığı açısından risk oluşturuyor. Herhangi bir salgın hastalıkta bu bölgede birbirine bulaşma çok hızlı bir şekilde olur.
Tabii.
İki, atık yönetiminde ciddi anlamda sıkıntılar oluşabilir. Biz buranın daha önce mesela, daha önceki çalıştığım yerlerde örnek veriyorum. Gaziantep'te bir organize besi bölgesi var. Ya sinekle mücadele etmek dahi başlı başına bir problem. Bırakın diğer atıkları.
Öyle ya.
Şimdi biz bunları planlarken ona göre planlamamız, yetiştiricilerimizi sadece belli bölgelere yerleştirmememiz gerekiyor. Yetiştiricilerimiz de bundan bilerek kaçınması gerekiyor aslında. Ya ben buraya girersem burada benim hayvanım daha çabuk hastalanır. Ben burada daha fazla sıkıntı yaşarımı göz önünde bulundurması gerekiyor. Onun için diyoruz ki bunu yayalım. Artık belli bölgelere işte biraz daha vatandaşımızı yönlendirelim.
Peki yönlendirebiliyor musunuz?
Şimdi bu bölge özellikle yani bu Boztepe ile Körpınar bölgesi için Son geçtiğimiz yıl dedik ki ya biz iki bin yirmi dört yılında buraya izin vermeyeceğiz dedik. Geçtiğimiz hafta bakanlığımız netleştirdi, belli kriterler getirdi. Şimdi veriyoruz ama şartlı veriyoruz gibi. Önümüzdeki otuz bir Mart'tan sonra bakanlığımızın geçen yıl yayınlamış olduğu bir tarım kanunundaki değişiklikle yeni bir planlama yöntemine geçiyor. Planlı tarım, üretim planlaması gibi. Oradan farklı bir karar alıp bunu yapmayı düşünüyoruz. Ama burada bunu tamamen yasaklamak değil. Bu şehirde bu potansiyel var. Ama biz bunu her ne kadar vicdanımız yasaklamak istemesek de şartlar bizi artık bunun Kırşehir özelinde konuşursak Kırşehir, İç Anadolu olarak konuşursak İç Anadolu'da. Çünkü bizim bir büyükbaş hayvanımız günlük kırk elli litre su tüketiyor. Bunun içinde yoncasını, sılajını ve diğer yem materyallerini de içine koyduğumuz zaman günlük yüz elli litre, iki yüz litre temizliği için, bilmem ne için iki yüz litre su tüketmesi gerekiyor bir hayvan.
Bir hayvanın.
Bir hayvanın.
Bunu üç yüz binle çarparsak
Bunu üç yüz binle çarparsak varın siz hesaplayın. Ve hani il genelini düşünmeyelim, o iki bölgemiz dediğimiz o iki bölgeyi düşünelim.
Allah Allah.
O iki bölgedeki elli bin hayvanın, burada siz daha eskisiniz, arkadaşlarımızın ifadesiyle söylüyorum. Bundan beş yıl önce yüz elli metreden alınan yeraltı suyu bugün üç yüz elli dört yüz metre.
Maalesef, evet.
Önümüzdeki dönemde su kısıtı olacağını düşünüyoruz. Türkiye'nin en kurak iklimini yaşıyoruz diyoruz. İşte bir Hirfanlı Barajı'na gittiğimiz zaman sudaki barajdaki çekilmeyi gözlerimizle görüyoruz. Çevremizdeki birçok pınarın kuruduğunu görüyoruz. Gözümüzle görüyoruz.
Mustafa Bey, dağlarda akan bir tek çeşme kalmadı.
Şimdi biz bunu görüp de biz hala orada altmış bin hayvanı bulundurduğumuz zaman yarın olası bir kuraklıkta biz oradaki hayvanlara tankerle su yetiştiremeyiz.